Evet, yirmi soruluk bir sınavımız var. Doğru sonuçlar, yanlış sonuçlar var. Doğru sonuç her cevapladıkları her soru için artı beş puan, her yanlış cevapladıkları için eksi iki puan ve cevaplayamadıkları boş dediğimiz ifadeler için de eksi bir puan verilmektedir. Zeynep test sorularından on üçünü doğru, dördünü yanlış. Zaten on üç ile dört toplarsak on yedi, yirmiden on yediyi çıkarsak da üç soru da boşta kalacaktır. üç soruyu da cevaplamamıştır. Her bir doğrudan beş puan alıyorsa, artı beş puan alıyorsa on üç tane sorudan artı beş çarpı on üç puan alacaktır. Her bir yanlış sorudan eksi iki puan alıyorsa dört tane sorudan eksi iki çarpı dört puan alacaktır. Her bir boş sorudan eksi bir puan alıyorsa üç tanesi için eksi bir çarpı üç puan alınacaktır. Evet, artı beş ile on üçü çarparsak altmış beş, eksi iki ile dört çarparsak sekiz, eksi bir ile üçü çarparsak üç. Yani altmış beşten önce sekizi çıkartacağız, sonra da üçü çıkartacağız. altmış beşten sekizi çıkarsak elli yedi, elli yediden de tekrar üçü çıkartacağız. Sonuç elli dört. elli dört demek artı elli dört demektir. Artı elli dört puan almıştır Zeynep. Cevabımız A seçeneğidir.